Görünmüyorsun. Heh.
Ok mu atacaksın lan yoksa?
Evet.
Oo oğlum ben oktan kaçmakta kötüyüm lan. Yemin ediyorum adam okluyor. Hayır yapma lan, yapma yapma. Abi öldüm. Hayır öldüm, yapma ya. Oyun merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yanımda Ömer var. Bugün yeni bir Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in 10. bölümündeyiz. Merhaba de lan. Da bari.
Merhaba.
<laughs> Artık lan. Hemen aç chest'i benim.
Kanka takip et, takip et, takip et. Öleceksin orada, öleceksin, takip et.
Yok tamam.
Abi taş kılıçlının yanına gidiyoruz şu an.
<laughs> Ulan oğlum.
Tamam gördüm seni, gördüm ben.
Öldün mü sen?
Ben geleceğim orada. Ben ölür müyüm?
Evet şimdi biraz parkur nubluğu izleyeceksiniz.
Hayır.
Kusura bakmayın.
Gördüm tamam.
Şuradan şöyle parkur nubluğumuzu görün.
Kılıcımız var artık, güvendeyiz.
Sen güvenlisin kardeş, ben değilim.
Arkandayım dostum.
Şurada chest gördüm sandım lan. Ha bak şurada bir adam var mesela. Bak bu adam gelip taş kılıcı olsa veyahut da ah adam full demir sıkmışken arkandan çok süpersin.
Ah.
De gelmedi. Gelsin lan. Şunlardaki bu sefer yürek yutmadan gideceğim. Aa bu bölümde var ya çok fena gittim ben, biliyor musun, bir şeyde eli kazanmıştım. Bu haritada.
Kılıç var orada.
Bu harita çok süper. Bu harita çok süper harita, biliyor musun?
Aynen ben de çok seviyorum da şu anlık rotam yok.
<clears throat> Benim de rota yok işte, ben diyorum ya, ama haritayı seviyorum yani.
Aynen ben de öyle.
Niye indi? Niye çıkarttın şimdi bizi oraya? Neyse arkadaşlar, bugün konuşacağım konu nasıl videolara başladım, nasıl video çekmeye başladım. Bildiğiniz şekil her insanın, bende ondan var. Her insanın yaptığı gibi önce bir YouTube kanallarını izleyin. YouTube kanallarında böyle bir dedim lan ben de çeksem olmaz mı? Klasik, sende öyle bir şey oldu mu Ömer?
Ya kanka ben de şimdi bak ben sana söyleyeyim. Aa adam. Şimdi ben sana söyleyeyim ben nasıl başladım. Ben nasıl bir duyguyla girdim. Şimdi <clears throat> gene bir gün <laughs>
Gene bir gün <laughs> bana vuruyorsun.
Süper boost atıyor ama. Hayır. Adamsın. Adamsın. Bir an adam kaçacak sandım.
Ne kaç, ben kaçırır mıyım?
Hadi kasları ver.
Oğlum adamdan fena geldi. Ney?
Fena mı geldi?
Al.
<laughs> Şey ver.
<laughs> Al.
Kasla ayakkabı.
Al.
Şöyle.
Yemek ver diyecektim.
İyi setim benim iyi. Ben Türk'üm diyor.
Ben Türk mülk anlamam arkadaş.
Okey.
Yani okey de. Yani arkadaşım kusura bakma, adın ne? Oyun mimar yazalım.
Nerede ki kanka?
<laughs> Oğlum şurada görmem mi karşımda lan?
<clears throat> Kanka bayram dedi bana. Ben bununla benim soyadımla dalga geçen herkesi Aa, adamlara bak.
<laughs>
Ah. Oğlum hangisi bizdendi?
Nerede lan? Oğlum adı yazdım ya.
Evet.
<clears throat>
Evet.
Öldürmeyeyim dur lan, adam biraz bizde kalsın.
Ah.
Neyse.
Adam.
Oğlum öldürmeyecektin. Ha dur lan, başkası mı?
Bu başka adam ya.
Ha siktir.
Buz bir. Oha. Oha. O adam ölecek abiciğim. Şu adam ölecek. GG. Abi büyük büyük kapışma. Büyük kapışma.
Oğlum fena. Bısa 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 bısa.
Neredesin lan?
Oğlum önündeyim. Oh, aldı biri, kim aldı?
Dur dur dur. Canını az.
Oğlum canım iki kalp, iki kalp. İki kalp kaldı lan.
Kaç sen kaç.
Yok şunu çıkartıp şunu giyeceğim. Yemek ver, yemek ver acil.
Gel al.
Vurma, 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 vurma.
Al al kanka, attık şuraya.
Vurma. Taş kılıç, taş kılıç var mı? Taş kılıç var mı?
Kanka taş kılıç. Taş kılıç var.
Oğlum o kadar kişi kestik, taş kılıç.
Al.
Taş kılıç çıkması lazım o kadar. Adam kestik.
<clears throat> Abi süper aksiyon oldu ha.
Adamı vuruyorsun lan.
Buz buz. Buz.
Neyse. O ayağın, pardon kanka, <laughs> yanlışlıkla vurdum. <laughs> Bustayım derken. <laughs> Taş kılıçta. Yanlışlıkla busladım taş kılıçta diyeyim ya hatta. Neyse, ne diyecektim lan ben? Evet ha, konuya gireyim. İşte YouTube kanallarını izledim. Hani birkaç tanesini. Dedim ben de çekebilirim. Uzun bir süre böyle kendimi alıştırdım. Alışkanlık yaptırdım yani. Hemen direkt videolara başlamadım. Lan dedim hani düzgün konuşamam falan. Korktum çünkü hani düzgün konuşamam diye. Belli bir süre kendim Ne yaptım işte, kendi kendime video çekiyormuş gibi bazen oyunlarda o şekil yaptım. Oynadım. Daha sonra işte video çekerekten kendimi denedim. Baktım sıkılıyor muyum, sıkılmıyor muyum kendim izleyerekten. Daha sonra işte dedim artık bu işi yapabilirim.
Ben oldum.
<laughs> Bu iş yani ben <laughs> olduğum gibi işte ustası oldum bu işin falan demiyorum. Hani olgunlaştım diyelim belli bir konularda. Daha sonra işte video çekmeye başladım. İkinci olaraktan da ne işte ikinci olarak bu geçen gün Survival videosu paylaşmıştım. İşte game moda girmiştim. Tabii ben arkadaşı bulabilmek için, yani arkadaşın yanına gidebilmek için, hatta arkadaşın yanında ölecektim. Game moda geçmiştim. Tabii o sıra öldüm. Bazı itemlerim yanmıştı. Yanmıştı diyeyim yani, hani patladı. Creeper yanında patlamıştı. Ben tabii gidip game mode'dan item falan almadım. Gene aynı şekilde birinci bölümü izleyebilirsiniz. İtemlerin yarısı neredeyse yoktur. Hiç bir tanesini bile game mode'dan almadım ve bir arkadaş işte bana hileci yazmış. Ben onu Skype'ın ha yani ne, nasıl?
Böyle şeylere gerek yok falan. Tamam, ben bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi biz yani ben kendi adıma da konuşayım, Burak adına da konuşayım. Video çıkarmaya çalışıyoruz. Sizin için çekiyoruz. Yani Game Mode'u alsak ne olacak yani? Yani biz sizin için eğlenmek için, yani kendimize eğlence. Game Mode'u alınca Survival'ın amacı ne? O zaman yani biz şeyden yapacak olsaydık, Game Mode'dan yapacak olsaydık, ben kendi adıma konuşuyorum da aynı şey Burak için de geçerli. Eğer şey yapacak olsaydı giderdi bu yıl Time diye bir şey açardı. Konuşamadım Allah belanı.
Bir adamı kesemedim.
<laughs> Lan Diamond Sword'u ver.
Oha, Diamond Sword mu? Diamond Sword benim lan. <laughs> Oha, adam neymiş lan öyle? Şu botu giyeyim.
Adam AFK'ydı. At Diamond Sword at.
Bir dakika dur. Neye? Neredesin?
Sword.
Tamam, adam çıksın. Adam çekilmesi lazım, yoksa atmam.
Alsaydı öldürürdüm. Lan yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla attım. Hemen alıyor.
Ver, geri ver. Aldın mı lan, aldın mı?
Hemen alıyor. Attım abi.
<laughs> Ha tamam. <clears throat> Neyse hani o şekil, hani normal ben game moda hani normal game moda almadım zaten. Aldıysam da zaten bir tane bile item almadım. Bakabilirsiniz. Hani zaten videoda gören görmüştür yani. Birinci bölüm izleyen itemleri görsün. Ondan sonra şey yapsın. Adam gelmiş bana neymiş işte.
Görürsün. Olta at.
Bir tane olta var lan zaten. Ha sen olta kullanmıyorsun diyor.
Ya sen kullanmıyorsun zaten.
Bana kullanmıyorsun diyor lan. Bana olta. Of pardon. <laughs> Gene taş kılıçla vurdum lan. Bir gün taş kılıçla öldüreceğim de haberim yok. Şurada ne var? Onları geç. 5 kişi kaldık. İnşallah video çıkar. İlk denememiz mi lan? Yok. 3.
Elmas verin diyorlar. Verdim ya lan.
<clears throat> Üçüncü deneme ha.
Gene uzun.
Ne? Ya uzun, o kadar uzun sürmez bu ya. Daha 9 dakika oldu. Ya o kadar uzun sürmez.
Kanka ben elmas sandım çocuğa elma ver, elmas verdim.
Ne gibi? <laughs> Bana niye vermiyorsun oğlum?
Ne bileyim.
Bana verseydin.
Ay. <clears throat> Ayrı kılıç yap kanka yoksa.
Stick de verebilirsin.
Stick. Yok pampa. Ama şöyle bir şey yapabiliriz.
Çubuk var mı? Yok, çubuk var mı? Çubuk yiyeceğim.
Çıbık.
Çubuk. Çubuk.
Neyse kanka ben adamları bulmaya gidiyorum.
Bir dakika dur.
Ortada bir sikim olacak.
Çubuk yok mu oğlum hiçbirinizde lan? Oha.
Allah bizde çubuk olmamak. Al kanka bot kırayım. Bot kırayım diyeceğim de bot. Heh.
<laughs>
Lan vurma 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 mal. Öyle kırılıyor gerisi. Ya bu çocuk hiç
Oğlum orada kırılır mı Allah aşkına?
kırılacak bak. Durun lan.
Stick yazalım bari. Stick stick stick. Veyahut da dur oğlum, bunda iron kılıç var mı? Bunda iron kılıç var. Diamond kılıç mı yaptı bu?
<laughs>
Ciddi ciddi söylüyorum, bu ne ya?
Abi ben şuradan gideceğim. Attım sana.
Ha at, tamam.
Al dedi. Heh tamam sıkıntı yok. Ben şöyle etrafa bakacağım.
Tamam ta ol. Tasa ol. Ne tarafa doğru gittin?
Siz ortada durun ortada.
Oğlum ben ortada durmayayım ya. Ortada atraksiyon yapamıyorum. Cidden bak, atraksiyonsuz geçiyor bu ortalık.
Ama kanka oradaki atraksiyon yani yemin ederim şeye yani. Bir yıl yeter sana.
Sonra bu adam bir bana dalsa bir beni öldürse o zaman küfürü basarım yani. Arkadaşım kusura bakma, belki video istiyorsun.
Ulan bak la falan diyor bak hayırdır lan.
Belki video istiyorsundur ama yani hani ben genelde Türklerden korkuyorum yani. Tüy, ha tüy istiyor değil mi bu?
He.
Al kardeşim al tüy.
Al. Geri zekalı. Şuraya şuraya orada. Heh. Sonunda.
<laughs> Görmüyorum oğlum. <laughs> Ya.
Sonunda ya çocuğa.
<clears throat> Bir daha iyileşsen.
Reis ben Türklerle team olmazdım ama 4 kişi kalırsak ben bu çocuğu keserim ve ağzıma şey yaptı resmen.
<laughs>
Ve şey beni duydu. <laughs> Meclis SG duydu beni. Sorry. Çocuk direkt çıktı.
Kusura bakma sen.
Kanka çocuk çıktı daha ne?
Oğlum kusura bile yazdım bir daha ya. Boş boş mu yazdım oğlum ya.
<laughs> Ya kanka bana ne ya şimdi ben.
Neyse. Video çıktı gene. Video çıktı sayılır. Elmas çıksa belki ekmek çıkmazsa.
Hani normalde ben hiç team olmayacaktım da açtım yani. Orada zaten ölecekti gerizekalı.
Yani gerizekalı demeyelim. Belki arkadaş izliyor videoyu. Gerizekalı demeyelim. Çok sağ ol şimdiden.
İzleyecektim. Bence izleyecek zaten.
Yani bize yardım ettiğin için.
Hiç yardım etmedin. Lanet olsun.
<laughs> Lanet olsun adamım. Böyle yardım et. Niye yardım etmiyorsun? Çakmak lazım mı?
Çakmak var ya. Sana çakmak lazım.
İyi ya. Video
<laughs>
Var ya deathmatch zamanı.
Ay, kanka bunu kazanırsam yok 3'te 3 mü oluyor? Yok. Dur dur.
Nerede lan adam? Tim göster adama, tim göster bari.
Adam disguise.
Disguise. Yani.
İsmi yazılmıyor. Heh, yazılıyormuş la, bende lag olmuş. Hayvan gibi fix. Hayvan gibi lag oluyor şu an bende. Lag'ın babası oluyor. Sana ok atıyordum lan. Neredesin lan? Adres ver adres. Şu an kanka bende çok fena lag oluyor ama. Ne yapacağız? Ölürsem
Kanka Katniss yapabiliriz yani, sıkıntı yok.
Katniss yapacağız. Cat, cat, Katniss, everything mi yapacağız?
Katniss yapacağım.
Ne yapacağız?
Al artık öldür.
Aha. Dalma öyle. Çok acı daldı.
Tamam sıkıntı yok. Dur, yok yok tamam.
Tamam sen dalma, sen dalma, sen dalma. GG.
Geldi ben öldüreyim seni ya.
Hadi gel kapışalım. Ama sana şey yapacağım, avantaj vereceğim.
Kapışalım. Ne avantajı?
Setimi çıkaracağım naked.
Ne kıt. Vay. Elmas kılıcı da var.
Kesersin oğlum. Yo, oha o kadar da olsun yani.
Elmas kılıçsız olmaz.
Dur bekle, canım az ama.
Elma ver diyeceğim şimdi. Ben elma daha yeni yedim o elmayı. Kusura bakma kardeşim. Ne kıt mı yapacaksın yani bana? Adam ne kıt yapacak? Daha dün ladder challenge yaptı. Şimdi ne kıt yapacak? Tamam mısın?
Evet, bekle bir kalp daha. Tamam. Hadi başla, neredesin?
Ha.
Görünmüyorsun. Heh.
Ok mu atacaksın lan yoksa?
Evet.
Oo, oğlum ben oktan kaçmakta kötüyüm lan. Yemin ediyorum adam okluyor. Hayır yapma lan, yapma yapma. Abi öldüm. Hayır öldüm, yapma ya Allah. Oha ok geri geldi.
Kaç kaç.
Ne? 1.5.
Kaç. Tamam hadi sen.
1.5.
Sana yeter.
Oha. <laughs> Abi korktum lan. Abi yemin ediyorum bu korku var ya bir daha gelmez ha. Diğeri de bu sefer sana vereceğim oğlum. Ben bırakacağım ki ben kill çekeceğim. Bu atraksiyonu yaşayamam ben bir daha. Abi çok fena atraksiyon.
Neyse hadi.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Ömer'in kanalında altta, Ömer'in kanalında da abone olursanız çok sevinmiş olurum. Ayrıca Team Rex'e girmek istiyorsanız da alt tarafta onun linki var. Oraya da kanala girip abone olup oradan da katılabilirsiniz.
Tamam tamam.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bu arada bir de Blue Team var. Blue Team derken Blue Team. Blue Team mi lan ne oluyor işte? Team Dragons muydu lan? Team Dragons. Team Dragons'a da girmek istiyorsanız bana haber verin. Bana haber verin. Ben size yönlendiririm. Görüşmek üzere.